Farkındalık yaratmak hem de toprağın ne kadar önemli olduğunu, ülkemiz için ne kadar büyük bir zenginlik olduğunu göstermek adına bugün bir tarım hamlesi başlatalım istedik. Özellikle ülkemiz için Türkiye'yi üretim kurtaracak. Ülkemiz cennet vatan ve bu cennet vatanın her karış toprağı çok kıymetli, müthiş bir zenginlik. Ve biz bu toprağı ekmezsek, bu zenginliği işlemezsek, bunu üretime çevirmezsek hep dışa bağımlı olacağız. İşte gıda ürünlerimizi hep dışarıdan almak durumunda kalacağız, ithal etmek durumunda kalacağız. İthalatın da ne kadar tüketiciye pahalı geldiğini, nasıl insanları ekonomik olarak cebini zorladığını hepimiz biliyoruz. Özellikle bu Covid'le birlikte birçok noktada vatandaşımız artık toprağın, üretmenin, organik tarımın, doğal tarımın, doğal bitkilerin ne kadar önemli olduğunu aslında görmüş olduk. Yaklaşık 1,5 ton civarında aldık ürün. 80 günlük üretimimiz bu oldu. 1,5 ton civarında. Bunlar Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğümüzün ekonomik durumu olmayan vatandaşlara dağıtımı yapılacak bu ürünler ki yapılmaya başlandı. Aynı zamanda evde bakım hizmetleri kapsamında hizmet verdiğimiz ailelerimiz var. Ekonomik durumu olmayan insanlara yine bu doğal ürünler, bizim yetiştirdiğimiz ürünler onlara ulaştırılacak. Ve şu anda çalışması devam eden ve hayata geçtiğinde, halk marketleri olarak hayata geçtiğinde o halk marketlerde de tüketiciye uygun fiyatlı direkt topraktan tüketiciye ulaştıracağımız bir mekanizma da kurmamıza fayda sağlayacak burası. Hem de bizim deneyim kazanmamızı sağlayacak.